Merhaba arkadaşlar, Gül Ev Yemekleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte brokoli çorbası yapacağız. Brokoli çorbamız için küçük bir brokolim vardı. Onu sirkeli suya koydum. Sirkeli suda biraz beklettim. Şimdi yıkıyorum. Tencereme alıyorum. Brokolileri tencereye koyuyorum. İçine 2 diş sarımsak attım. Şöyle yarım çay bardağından az bir su koyuyorum. Ve ocağımıza koyuyoruz. Brokolimi ocağıma koydum. Kapağını kapatıyorum. Piştikten sonra çorbamızı yapmaya başlıyoruz. Şimdi ben çorbamın iç ana malzemesini hazırlayayım. Çorbamın iç ana malzemesi için bir yemek kaşığından az tereyağı koydum. Çok az bir zeytinyağı koyuyorum. Şöyle dolu bir yemek kaşığı unumuzu kavuruyoruz. Brokolimiz pişene kadar unumuzu kavuralım, hazır edelim. Ve sıcak su koyalım ocağımıza. Sıcak suyumu koydum. Unumuzu güzel kokusu çıkana kadar karıştıralım. Ben unumu kavurdum. Unum kavrulana kadar brokolilerim haşlandı zaten. Kısık ateşte kavurdum. Şimdi haşlanan brokolimizi tenceremize boşaltıyoruz. Zaten suyu yok. Suyumuzu da bir yandan kaynattık. Suyumuz kaynadı. İçine boşaltıyoruz. 2 su bardağı suyumuz var. 1 su bardağı sütümüz var. 1 su bardağı süt koyduk. Ve bunu kaynatıyoruz. Sonra bunu rondodan geçireceğiz. Biraz da böyle pişsinler. Ve tuzunu da atalım. Pişmeye bırakalım. 1,5 tatlı kaşığı tuz koydum. Karıştırıyorum. Kapağını kapatalım. Benim çorbam pişti. Çok basit, bir o kadar da güzel bir çorba. Tavsiye ederim hepinize. Çorba piştikten sonra brokolilerimizi rondodan geçirip Evet, ben rondodan geçirdim. Biraz daha kaynatıp altını kapatacağım. Benim çorbam pişti. Videom bu kadardı arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ederim.